Değerli basın mensupları, Türkiye'de birey için özgürleşme, siyaset açısından sivilleşme, sistem ve devlet noktasında demokratikleşme hedeflerini millet iradesine dayalı süreçlere dönüştüren, milletin değerleriyle uyumlu sonuçlara ulaştıran AK Parti'nin bir kadın milletvekili olarak mağduru kadınlar olan faili, şüphelisi ve sanığı bazı siyasi partilerin mensupları olan taciz ve tecavüz fiilleriyle ilgili değerlendirme yapmak üzere bir aradayız. Hepinizin bildiği gibi HDP'li ve CHP merkez ya da il, ilçe teşkilatlarında görevleri bulunan bazı kişiler partililerinin seçmeni, üyesi veya personeli sıfatlarına sahip kadınlara yönelik taciz ve tecavüz iddiasıyla suçlanıyorlar. Devam eden kovuşturma, soruşturma ve yargılamalar var. Fakat birileri bu konuları perdelemek, örtmek, ötelemek, önemsizleştirmek için özel gayret gösteriyor. Fail ya da şüpheli kendilerinden olunca mağdura saldırmanın, fiili yok saymanın öncelendiği haksız, hadsiz ve insafsız eylemler ve beyanlar üretiyorlar. CHP denildiğinde milletimizin büyük çoğunluğunun aklına ilk gelen, dilinden ilk dökülen kelimeler ve cümleler bellidir. Türkiye'nin siyasi tarihi millet iradesinin ve sivil siyasetin muhtıralarla tacize, darbelerle tecavüze konu edilmesi fiillerinin azmettiricisi, iştirakçisi, destekçisi, işbirlikçisi CHP tespitini doğrulayan süreçler yaşamaktayız. Evet, 60 darbesi, 71 muhtırası, 28 Şubat dayatması, 15 Temmuz ihanet ve işgal kalkışmasında CHP'nin konumu ve durumu milletin karşısında, milletin olmadığı tarafta ya da millet devlet düşmanlarının yanında olmak olarak kayıt altına alınmıştır. Millet iradesini taciz, milletin görev verdiği iktidara yönelik yetki tecavüzü fiillerinin azmettiricisi, asli iştirakçisi ve en önemli destekçisi olmakla mahir CHP'den sonra kendi partilerine, parti içindeki görev ya da yetki hiyerarşisini kullanarak taciz ve tecavüzlere yeltenmekte mesul CHP'liler gerçeği var karşımızda. HDP açısından durum farklı değil.
Terör örgütüyle ilişkilendirilmekten rahatsız olmayan parti ve partisinin mensuplarının ırz ve namusuna saldırı gerçekleştiren partililer. Bu yönüyle CHP ve HDP'nin kadınlara yönelik eylemlerinde benzerlik var. Bu eylemleri gizlemek, geçiştirmek, sorumlularına sahip çıkıp mağdurlara baskı uygulamak konusunda ikisi de ittifak halindeler. Millet İttifakı değil, Zillet İttifakı denildiğinde de tepki veriyorlar. Kadınlara yönelik taciz ve tecavüz iddialarında mağdurların değil de şüphelilerin, sanıkların, faillerin yanında durmak tam anlamıyla zillettir, en hafif tabiriyle şirrettir, rezalettir. Atatürk'ün kurduğu CHP ile sadece isim benzerliği olan günümüz CHP'sinde Türk siyaseti adına vahim bir süreç yaşanmaktadır. Buna CHP'de hangi sebeplerden dolayı sessiz kalındığı malumdur. Kaset siyasetiyle getirilen bir genel başkanın partisinde farklı bir tutum beklemek abesle iştigaldir. Ama biz yine de siyasi sorumluluğumuzu yerine getiren milletvekilleri olarak, özellikle kadın vekiller olarak buna daha fazla seyirci kalmayacağız. Tarih de çocuklarımız da bunun hesabını bize soracak. Şimdi size sesleniyorum. CHP teşkilatlarında lağım gibi patlayan taciz ve tecavüzlerin neresinden başlayalım? Belediyeye sosyal yardım için başvuran genç kızın ilçe başkanı tarafından ofisine davet edilip taciz edilmesinden mi? Yoksa sebilden su almak için eğildiğinde cinsel saldırıya uğrayan partiliden mi? Bunlar maalesef artı 18 yaş fantastik film senaryolarında değil, CHP'de her gün yaşanan taciz ve tecavüz vakalarından. Bakın medyaya yansıyan itiraflar, tutanaklar ve dava dilekçelerinde gördüğümüz kadarıyla şimdiye kadar CHP'de gerçekleşen taciz ve tecavüz iddialarından birkaçına örnek vereceğiz. Maltepe CHP İlçe Başkan Yardımcısı Umut Karagöz, genç bir kızı zorla bir restorana kapatarak cinsel istismarda bulunduğu, Avcılar'da CHP İstanbul Başkanı'nın iki yardımcısı partili bir kadına ahlaksız teklifte bulunduğu, Ümraniye'de CHP eski ilçe Gençlik Kolları Başkanı'nın partili bir genç kızı taciz ettiği, genç kızın partisinden istifa edip şikayette bulunduğu, Esenler'de CHP eski ilçe başkan yardımcısı Hüseyin Koç, ilçede kadınların partililerce sık sık tacize uğradığını söylemesi, Şişli Belediyesi'nde yengesini taciz ettiği iddiasıyla hakkında soruşturma açılan eski başkan yardımcısının Sarıyer'de önemli bir göreve getirildi. CHP Muğla İl Başkanlığı Sekreterinin CHP delegesi tarafından tacize uğradığı, CHP Konya İl Başkanı Avukat Barış Bektaş'ın da yardım çekivereceğini söyleyip ofisine çağırdığı parti üyesi bir kadını taciz ettiği, CHP Bitlis İl Başkanı Veysi Uyan'ın bir kadına cinsel içerikli mesajlar attığı ve elinde olduğunu iddia ettiği görüntülerle tehdit ettiği, Sivas'ın Akıncılar ilçesinde öğretmene cinsel tacizde bulunan CHP İlçe Başkanı Hüseyin Çiçek ve Yönetim Kurulu'nun üyelerinin bu sebepten dolayı görevlerinden alındığı. Evet, CHP'nin erkeklerinden ses çıkmadı. Bunu anladık. CHP'li kadınlardan da herhangi bir itiraz sesi yükselmedi. Açıkçası böyle bir itiraz sesinin yükselmesini onlardan bekliyorduk. En çok taciz, tecavüz vakalarının yaşandığı CHP İstanbul İl Başkanı'na soruldu bu tacizler. Kadınlar daha fazla mağdur olmasın diye susuyoruz denildi. İl Başkanı'nın PKK sevdasını biliyorduk. Belli ki HDP'de yaşanan taciz ve tecavüzlerin örtbas edildiği gibi kendi partisinde de bu yaşananların örtbas edilmesine inanmakta. Bu defa bir ümitle gözlerimizi CHP'li kadın vekillere çevirdik. Bir ses çıkar mı? Heyhat. Bu defa onlar da meclis kürsüsüne çıkıp gözümüzün içine baka baka hem de kadın haklarını savunurken utanmadan, sıkılmadan CHP'de taciz var ve olacak da bunun sorumlusu AK Parti'dir aymazlığında bulundular. Hani mecliste lastesiz dansı yapıp genel kurulun sıralarını adeta kırarcasına kadınlara yönelik şiddet ve taciz ve tecavüzü hükümet ve devletin organlarıyla, kurumlarıyla ilişkilendirmeye çalışarak şarkı söyleyen CHP'li kadın vekillerden bahsediyoruz. Ne oldu? Genel kurulun sıra kapakları sizin taciz ve tecavüzlerinizi protesto etmek için yeterli değil mi? Teşkilatlarınızdaki taciz ve tecavüzlerinizi hatırlatmak için şimdi biz mi genel kurulun sıralarına vuralım? Gördük ki CHP'li siyasetçiler olaya kör ve sağır. Sürekli hedef şaşırtıp dikkat dağıtmakla meşguller. Bu defa gözlerimizi CHP'yi destekleyen candaş gazetecilere çevirdik. Onlar da AK Parti CHP'yi eleştirdiği için CHP tecavüz olaylarının üzerine gidemiyor diye komik bir gerekçe ürettiler. CHP'de taciz var, tecavüz var, mağdurların aileleri feryat figan içerisinde. Ama ne CHP Genel Başkanı'ndan, ne milletvekillerinden, ne de küçük, büyük ittifak ortaklarından çıt yok. Çünkü bunların ahlak anlayışı birbirleriyle birebir örtüşür durumda. Her gün mağdurların kendisi, aileleri feryat figan nasıl susturulduklarını, tehdit edildiklerini anlatıyorlar. Bunlar karşısında CHP tabiri caizse ölü taklidi yapıyor.
Bu çirkin süreç devam ederken, bu hastalıklı anlayış CHP'yi kuşatmışken CHP ülke gündemine her gün yeni bir cambaza bak oyunu getiriyor. Parti tüzüklerinde olmamasına rağmen LGBT hakları adı altında gayri ahlaki oluşumları destekleyerek toplumsal kodlarımıza, sinir uçlarımıza dokunan açıklamalarda bulunmak, eylemleri desteklemek CHP'nin toplum ahlakına, değerlerine, ilkelerine ve nasıl aykırı hareket ettiğine bir göstergesidir. CHP'deki kadınlara sesleniyorum. Korkmayın. Milletvekili arkadaşlarıma sesleniyorum. Çekinmeyin. Biz sizin arkanızdayız. Bu konuda her türlü desteği ve mücadeleyi sizinle vereceğimizden herhangi bir kuşkunuz olmasın. Üzerinizde baskı varsa, konuşamıyorsanız tüm AK Partili milletvekilleri olarak size yardım etmeye ve destek vermeye hazırız. Odalarımızda, telefonlarımızda, emrinizde. Sessiz kalmayın bu rezalete. Gelin bu dayanışma içinde bu rezilliğe son verelim. Bu taciz ve tecavüz rezaletinin size kadar ulaşamayacağının garantisi yok. CHP'li hiçbir kadın bu süreçte neşter atılmadığı müddetçe kendisi güvende değildir. Haysiyet ve onurunuzu korumak istiyorsanız bu söylediklerimize kulak verin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.